Herkese tekrar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ne zamandır bir alışveriş videosu çekmiyordum. O yüzden önüm şu an çok dolu. Gösterebilir miyim size bilmiyorum ama şöyle göstereyim. Önümde şu an gerçekten yok yok. Cilt bakım alışverişinden tutun her şey neredeyse var ve ben de dedim ki hemen bir alışveriş videosu patlatabilirim. Aldığım şeyler bu arada normal fiyatlı şeyler de var, indirimde olanlar da var. İçlerinde bütün hepsinin linki her zaman olduğu gibi aşağıdaki açıklamalar kutucuğunda olacak. Ayrıca hemen videoya geçeceğim ama geçmeden önce beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Beni Instagram'dan takip etmiyorsanız Instagram'dan takip ederseniz çok sevinirim. Hemen videoya geçelim. Hemen aldıklarımı göstermeye başlayayım, anca bitiririz. İlk olarak şu elbiselerden başlamak istiyorum. Yaz geldi. O yüzden elbise alışverişi yapmaya ben de başladım. Öncelikle bu aldığım iki elbise model olarak birbirinin aynısı. H and M'den aldım. Ama bu konuda sizin yorumlarınıza ve yardımlarınıza ihtiyacım var. Önce şunu göstereyim. Bunda çünkü model çok daha belli. Düzeltiyorum. Şöyle bu renk. Beli bu şekilde lastikli. Yani beli derken bu göğüs bölgesine denk geliyor. Burası lastikli ve aşağıya doğru da böyle genişleyerek açılan tiril tiril güzel bir elbise. Ben bir tane bunu aldım ve aynı modelin bir tane de siyahını aldım arkadaşlar. O da böyle. Tamamen aynı. Ayak bileklerine kadar geliyor. Yani tabii bu <laughs> boyunuza göre değişir. Benim tam ayak bileklerime gelmiyor. Böyle midi boy. Midi boy bir elbise bunlar. Ben bunları denemedim mağazada. Evde denedim. Hangisini alacağıma karar veremediğim için iki renginde aldım ama bu renklerden bir tanesini iade etmek istiyorum ve size soruyorum. Ben çok kararsızım. Sizce hangisi? Hangisi kalsın, <laughs> hangisi gitsin? Ama şöyle düşünün. Yani şöyle yazın lütfen. Rengin güzelliğine göre değil. Bakın bana hangisi daha çok yakışıyor? Bunu göz önüne alarak yazarsanız çok sevinirim. Şöyle bir elbise. Bunlar H and M'den. Gerçekten güzel elbiseler. Linkleri aşağıda olacak. H and M'den devam ediyorum tekrar. Şöyle bir tane büstiyer aldım H and M'den. Bu bayağı kısa. Yani benim şu üstümdekinden de bir tık kısa aslında. Şöyle bir üst. Bu rengi çok sevdim. Jeanlerle falan çok güzel oluyor. Yazın gerçekten giyecek bir üst yani. Oldukça güzeldi ve indirimdeydi bu. Bilmiyorum H and M'de bulabilir miyim? Çünkü H and M'in online'da indirimde olan şeyleri çok kısa sürede tükeniyor ve ben bunu mağazadan aldım diğerleriyle birlikte. Ama eğer varsa sizin için arayacağım, tarayacağım. Varsa linkini mutlaka bırakacağım. Diğeri de buydu. Gerçekten çok sevdim. Stradivarius'la devam edelim. Şu paketin içerisinde. Bu paket çok güzel olmamış mı bu arada? Yani şu renkle bu craft kağıdıyla şu pembenin uyumunu ben çok sevdim. Bir tane arkadaşlar etek aldım. Bu aslında etek değil, yani skirt diye geçiyor sitelerinde de. Short etek. Rengi çok güzel değil mi? Şurada gizli bir fermuarı var sol tarafında. Bu eteğin sevdiğim yanı şu oldu. Short etek ama genelde short eteklerin böyle öne etek oluyor. Arkası ise short görünümünde oluyor. Ben o görünümü sevmiyorum. Ama bunun gerçekten hem önü hem arkası etek. Yani dışarıdan baktığınızda hiç belli olmuyor ama hemen kaldırıyorum Size şöyle bakın, görünüyor mu? Bunun altı şort. Yani kırlarda, dışarıda, rüzgarlı havada istediğiniz her yerde giyebilirsiniz. Ben açıkçası bunu düşünerek aldım. Çok rahat. Yani işte ay rüzgar esti açıldı ya, ya da yani ne bileyim pikniğe falan gittiniz diye böyle sere serpe rahatlıkla yatabilirsiniz. Çok güzel. Rengi falan da çok güzel. Zaten Bershka, Pull and Bear, Stradivarius falan böyle bunlarla kaynıyor. Dolu. Neler vardı neler. Ben sezonu açtım diyebilirim yazlık olarak. Bir tanesi de buydu. Pull and Bear'a gelelim. Böyle marka marka gitmeye çalışıyorum çünkü. Pull and Bear'dan da arkadaşlar şöyle bir crop üst aldım. Bu crop üstlerden zaten başka bir alışveriş videomda söylemiş miydim hatırlamıyorum ama ben yazın bunlardan çok alıyorum. Çünkü bunlar bakın giy çık bitti. Yani bunları şöyle eteklerin üstüne de, jeanlerin üstüne de, her şeyin üstüne giyebiliyorsunuz. Gerçekten ne giysem diye düşündüğüm zamanlarda benim yazın elim hep bunlara gidiyor. O yüzden bunlardan ben bolca alıyorum yazın. Bu da Pull and Bear'dakiydi. Rengi falan çok hoşuma gitti benim. Jeanle değil de daha çok beyaz kotla giyerim diye aldım ben bunu. Çünkü bu tarz renkleri ben beyaz kotlarla çok yakıştırıyorum. Öyle. Gayet güzel. Gayet beğendim. Alabilirsiniz yani. Bunun diğer renkleri de vardı. Bir tane beyazı, bir tane de siyahı vardı sanırım. Ben de beyaz ve siyah çok olduğu için üst olarak bu maviyi tercih ettim. Pull and Bear'den hemen devam ediyorum. Çünkü çok güzel bir ayakkabı aldım. Da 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 dam. Arkadaşlar çok güzel değil mi? Çok beğendim. Ben gerçekten çok uzun zamandır böyle bir ayakkabı arıyordum ama çoğu markada bulamıyordum. Ta ki Pull and Bear'da şans eseri görene kadar görür görmez aldım gerçekten. Bu ayakkabı neden tam benim istediğim gibi biliyor musunuz? Birincisi rengi. Tam bu renk istiyordum. İkincisi önünün burasının hasır olmasını istiyordum. Çünkü çoğunluğun önünün burası da kendi renginde. Üçüncüsü de topuk boyu. Kesinlikle ben günlük hayatımda da giyebilmek için bu boy bir ayakkabı istiyordum zaten. Çünkü bunun çok daha böyle büyük topuklusu, hatta platformlusu falan var. Bence korkunç görünüyorlar. Bu benim tam istediğim böyle günlük hayatta elbiselerle, kotlarla, her şeyle giyebileceğim bir ayakkabı. Tam bunu arıyordum, buldum. Pull and Bear'dan bakabilirsiniz arkadaşlar. Şu an numaraları vardır diye tahmin ediyorum. Bileği şöyle, hemen onu da göstereyim. Şuradan şöyle ipleri var. Böyle ayak bileğinize bağlıyorsunuz bu ipleri ve çok güzel oluyor gerçekten. Bu aldığım en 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 beğendiğim parçalardan bir tanesi. Basic üstler demişken Türkiye'de yok ama Primark'tan şöyle üç tane basic üst aldım. Primark Türkiye'de yok, onu demek istedim. Ama beni sadece Türkiye'den değil yurt dışından izleyen takipçilerim de var. Onlar için hemen hızlıca bu üçünü de göstereyim. Bunlar çok ucuz arkadaşlar. bir seksen falandı bunların fiyatı. bir seksen ya da iki idi pound bu arada. Bir tane bu renk aldım. Bu rengi ben sanırım çok seviyorum. Çünkü H and M'den aldığım elbise de bu renk. Hemen diğerini göstereyim. Hızlıca geçeceğim bunları. Bir tanesi böyle pembe, tatlı bir pembe. Diğeri de bu renk. Ben bunları Primark'tan aldım. Özellikle böyle fiyatları da uygun fiyattı. Neden derseniz çünkü bu renk benim hep giyeceğim bir renk değil. Yani şu rengi ben hep giyebilirim. Bir tane daha şimdi size bir crop göstereceğim.
Çıkaramadım. Beyaz, dümdüz beyaz. Beyazı da her zaman her yerde giyebilirim ama bu rengi her zaman her yerde giyemem ve çok çabuk da sıkılabilirim bu renkten. Yani birkaç kere giydikten sonra bir daha elim gitmeye de bilir. O yüzden ben de Primark'tan aldım. Yani kalitesiz değil bu arada, kaliteli gerçekten ama ucuz. Ben de öyle her zaman her yerde kullanmayacağım bir şeyi de böyle ucuz tercih ettim açıkçası. Ve bence gerçekten çok da ideal oldu. Böyle rengarenk, bakar mısınız şunların rengine? <laughs> Ben bu yaz bunları böyle değişik değişik giyerim diye tahmin ediyorum. Hemen croplarla devam edeceğim ve hemen direkt Zara'ya geçeceğim. Zara'dan böyle bir tane üst aldım. Bu düz beyaz işte. Bunu her zaman, her yerde, her sene giyerim. Çünkü ben eski kıyafetlerime de bakıyorum mesela yaz geldiğinde. Ne zaman ki beyaz bir tişört, yani böyle beyaz basic bir askılı almışım, onları giymeye devam ediyorum. Eğer eskimediyse ya da görünümünde herhangi bir sorun yoksa hala onları giymeye devam ediyorum. Ama bakıyorum mesela geçen sene şu renk bir şey almışım örneğin. Yani bu, bu, bu ne diyorum mesela, giymiyorum. Çünkü bunlar birazcık daha trendler oluyor. Trendler o an, o sene, yani o sezon oluyor. Öbür sezon trendleri genelde beğenmiyorsunuz. Özellikle çok yeşil trendi var bu sezon. Ben gerçekten böyle ö geldi artık bana. Özellikle Zara'nın şu yeşil çantaları falan artık inanılmaz. Her yerde yeşil ceketler, ayakkabılar falan. Ben çok sıkıldım o renkten. Görmekten de çok sıkıldım. Ve çok merak ediyorum. Çok büyük meblağ olarak, para olarak yatırım yapan insanlar o çantalara, o Bottega çantalara falan. Bir dahaki sene ne yapacaklar hiç bilmiyorum. Çünkü modası geçecek ve muhtemelen yani giyilmeyecek. O yüzden her zaman, ya bu çok para verdiğim şeylerde zaten geçerli. Her zaman çok daha klasik, çok daha basic, asla modası geçmeyecek şeyleri tercih etmeyi sevenlerdenim ben. Bu ne, nereden bu konuya geldim tam olarak bilmiyorum ama sanırım basic üstten geldim bu konuya. Bu da yine aynı şekilde beyaz bir basic üst. O yüzden bunu Zara'dan aldım. Oldukça güzel bir kumaşı var. Kendisi de oldukça iyi. Zara demişken hemen aldığım en güzel jean'i göstereceğim arkadaşlar. Bir kere şu jean'in rengine bakar mısınız ya? Çok iyi değil mi? Bir jean'de aradığım renk tam olarak benim bu. Yani böyle her yerinde taşlanmış tuşlanmış jeanler satılıyor sürekli ve genelde çok koyu renkli satılıyor ve benim de en sevdiğim jean rengi bu. O yüzden buna bir kere birincisi bayıldım. İkincisi boyu. Boyu çok normal bir insan boyu. <laughs> Neden dersiniz? Zara'da öyle kotlar var ki bu kot kime oluyor diyorum gerçekten. Herhalde böyle iki yirmi falan olmak gerekiyor. Tamam, çoğu wide leg jean oluyor. Yani biliyorum uzun olması gerekiyor ama uzunun da uzunu. Biraz abartı yapıyorlar artık gerçekten. Hangi ülkenin, kimin, hangi kadınların boy ortalaması alınarak <laughs> çıkarılıyor bu kalıplar bilmiyorum. Bilen varsa beni de aydınlatsın. Bütün jeanler upuzun. Ben kısa boylu da değilim, uzun boylu da değilim yani. Normal benim boyum. Benim gibi insanlar için bütün hepsi terzilik. Ama bu kot hiç öyle değil gerçekten. Tam ayak bileğinde bitiyor. Bu kotu giydiğimde fotoğraf falan çekersem eğer Beni Instagram'dan takip ederseniz muhtemelen görürsünüz. İkinci çok sevdiğim özelliği dediğim gibi boyuydu. Üçüncüsü de bu kot yüzde yüz pamuk. Yani herhangi bir elastikiyet yok ve taş gibi diye nitelendirdiğimiz kotlardan. Yani aslına bakarsanız seksenler döneminin kotlarına çok benziyor ki o dönem kotları ben çok seviyorum. O yüzden bu kotu inanılmaz sevdim. Zaten bir de yüksek bel, yani her şeyle tam olarak ben. Bu kota mutlaka bakın. Yani kottaki zevk anlayışınız benimkine benziyorsa lütfen bu kota bakın. Bayılacaksınız çünkü ben bu kotun beyazını da alacağım. O kadar beğendim kalıbını. Ama sanırım ya yirmi üç Haziran ya da yirmi dört Haziran'da Inditex grubu indirime girecekmiş. Bilmiyorum. Bilmeyenleriniz varsa benden duymuş olun. Ya da gününü karıştırdıysam bilenler lütfen aşağıya yazsın. Çünkü bunun beyazını da alacağım ama indirimi bekliyorum. İndirimden alayım bu kez. Bir de şöyle bir şey yaptım. Bu kotu ben otuz sekiz beden aldım. Bu aralar kotlarda şöyle bir şey yapıyorum. Aslına bakarsanız bu böyle küçük bir tüyo. Eğer belinizin çok daha ince durmasını istiyorsanız bir beden büyük kot alabilirsiniz. Neden derseniz böyle yüksek bel kotu giydiğinizde belde hafif bir boşluk kalır ya. Bilmiyorum, benim son zamanlarda o görünüm çok hoşuma gidiyor. Bu görünüm son zamanlarda çok hoşuma gittiği için bir beden büyük aldım kotu ve gerçekten denediğimde de tam istediğim gibi oldu. Yani her iki taraftan da şöyle şu kadarlık bir bolluk oluyor. Çünkü tam olmuyor. Bir tık büyük olduğu için, bir beden büyük olduğu için daha doğrusu. İşte o bolluk aslına bakarsanız çok hoşuma gitmeye başladı. O yüzden de bu aralar aldığım kotları bir beden büyük alıyorum. Daha hiç giymedim. Umarım esneyip de bir bedenki büyüklüğü iki bedene üç bedene çıkmaz. Bilmiyorum, beni aydınlatın lütfen. Doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım? O görünümü sevdiğim için bir beden büyük aldım ama siz o görünümü sevmiyorsanız eğer kotu tam bedeninizde alın arkadaşlar. Tam beden çünkü. Yani otuz altıysanız otuz altı alın. Gelelim son Zara parçamıza. Ya bu da çok güzel. Zara'dan bir tane şöyle çanta aldım. Yaz demek artık hasırların çıkması demek. İndirimdeydi bu. Aşağıda linki olacak. Aslında bu çantayı ilk gördüğümde çok önyargılıydım. Alsam mı almasam mı diyordum. Sebebi de bu üstünde gördüğünüz altınımsı yaldızlar. Altın rengini çok sevmiyorum. Benim takılarımda falan da görmüşsünüzdür. Genelde rose gold ya da gümüş oluyor <laughs> derken bileğimdeki saat. Bu saat arkadaşlar annemin çok çok eski, yani annemin benim yaşlarımdayken taktığı bir saatmiş ve çok seviyorum o yüzden ki bilmiyorum ya, altın olarak sevdiğim tek şey bu sanırım. Çünkü yani küçük, ince, yani hiç sırıtmıyor, çok güzel oluyor. Onun dışında altın takıları, kolyeleri falan, küpeleri ben pek sevemiyorum. Buna karşı da biraz o yüzden ön yargılıydım ama gerçekten hiç öyle beklediğim gibi altın altın gelmedi. Günlük hayatta da çok rahat giyilebilir. Benim için önemli olan buydu. Mesela şu jean'i giydiğimi düşünüyoruz. Hemen hayali bir kombin yapalım. Örneğin şu jean'i giydim diyelim. Üstüne de şu beyaz Zara'daki askılı üstü giydim. Hemen koluma bu çantayı takabilirim. Bakın hiç sırıtmıyor. Bu çantanın içi şöyle. Hemen onu da göstereyim hızlıca. Burasını böyle açıyorsunuz.
Aynı zamanda bir tane de şöyle yine altın rengi ince bir askısı var. Aslında bunu da sever miyim diye düşünüyordum ama askı o kadar ince ki gerçekten hiç göze batmıyor. Sadece biraz benim için uzundu. Ben şöyle ucunu hafif bağladım. Yani anlayacağınız şu şekilde falan da takabiliyorsunuz çantayı. Bence gerçekten çok güzel bir çanta. Eğer böyle bir çanta arıyorsanız aşağıda linki olacak. Mutlaka bakın çünkü şu anda indirimde. Dedikten sonra cilt bakımına geçelim mi? Bakın şurada şöyle cilt bakımı olunca çok heyecanlanıyorum gerçekten. Aldığım cilt bakımı ürünlerim var. Bu arada bu kargom daha bu sabah geldi elime. Aslında bu videoyu çekmek için de birazcık bunun gelmesini bekliyordum. Öncelikle hemen sırayla gidelim. Şundan başlamak istiyorum. Bu arkadaşlar isntree markasının Mugwort ampulü. Pelin otu diye geçiyor sanırım. Çok böyle bilir kişi gibi içeriğini anlatmayacağım. Çünkü çok bir bilgim yok. Ama çok merak ettiğim bir ürün kendisi. Çünkü kullananlar inanılmaz derecede memnun bu üründen. Cildi çok iyi bir şekilde yatıştırıyormuş. Çok güzel sakinleştiriyormuş ve kızarıklıklara çok iyi geliyormuş bu ürün. Kullanan herkes über derecede memnun bu üründen. Benim bu aralar cildimde bir sivilce problemim var. Daha önceki videolarımda söylemiştim. Tabii şu anda yüzümde birazcık B B krem falan var. O yüzden kapattım. Cildimde şimdi şöyle bir şey oldu benim. Ben aylardır sivilce çıkarıyorum ve aylardır bu sivilcenin sebebinin stres olduğunu düşünüyorum. Yani ben buna bağlıyorum. Ta ki sivilce yapan ürünün stres değil de kullandığım ürünlerden bir tanesi olduğunu fark edene kadar. Bir saniye göstereceğim size o ürünü de. <laughs> Missha'dan aldığım bu yağlı temizleyici, cildime sivilce yapan ürün buydu. Gerçekten <laughs> neden daha önce bu olduğunu anlayamamışım. Hayret ediyorum kendime. Çünkü bu ürün olduğunu aslında bana çok fazla kez sinyal vermiş. Yani çok fazla kez bu üründen kaynaklandığını sivilcelerimi bana aslında göstermiş ama ben fark etmemişim. Her neyse, bu arada Missha'nın diğer ürünlerini çok seviyorum. Missha'nın ürünleriyle ilgili hiçbir problemim yok. Sadece bu ürün hiç benlik değilmiş. Başkalarına çok iyi gelmiş olabilir. Ve benim cildimde de çok enteresan bir biçimde özellikle yanak bölgemde inanılmaz sivilce yaptı. Bu sivilceler hala var. İzleri de hala var. O yüzden ben hem sivilceyi tedavi etmeye hem de aynı zamanda izlerini tedavi etmeye çalışıyorum şu anda. O ürünü de burada kullanmayı bıraktım. Çöp. Her neyse, bu aldığım ürünlerle toparlamaya çalışırım diye düşünüyorum. Bu direkt sivilceye etki eden bir ürün müdür? Ee, sivilceye etki eden bir ürün olmasa bile cildinizi sakinleştirip cilt bariyeriniz konusunda size çok yardımcı olacak ürünlerden biridir deniliyordu. O yüzden aldım. Bakalım, bilmiyorum. Deneyeceğim, kullanacağım. Bu sabah kullandım ama daha ilk kez kullandığım için etkisiyle ilgili hiçbir fikrim yok. Sizi de bilgilendiririm eğer sivilcelerime iyi gelirse. Bir tane şöyle Holika Holika'nın aloe vera jelini aldım. Yani bir aloe vera jeli yapılacaksa bence kabı kesinlikle bu olmalıydı. Çok tatlı değil mi? Bir tane şöyle yine sivilceler için çok iyi gelecek. Yani bunu asıl, bunu değil de yani bunu cildimi sakinleştirsin diye aldım aslında. Bunu işte sivilcem için aldım. Bu bir tonik ama içerisinde B H A, P H A de olan bir tonikmiş. Fakat normalde böyle A H A, B H A ürünleri haftada bir kez ya da iki kez falan kullanılıyor. Ama bu günlük kullanıma uygun bir tonikmiş. Akşamları kullanmayı planlıyorum. Kullanan herkes gerçekten sivilcelerinde çok güzel etkisi olduğunu söylemişti. O yüzden bir tane de bundan aldım. Bu akşam kullanmaya başlayacağım. Bir tane daha tonik aldım. Yine Cosrx'in bu Propolis toniği. Bunu da çok merak ediyordum.
Ve küçük boyunu satın aldım. Elimde küçük boy olan sadece bu tonik değil, birden fazla ürün var. Ben satın aldığım ürünün küçük boyu varsa eğer mutlaka büyük boyundan önce küçük boyunu alıyorum. Çünkü ürünü ilk kez kullanıyorum. Cildime iyi gelir mi bilmiyorum. Yani cildimle anlaşır mı bilmiyorum. Başkalarına iyi gelen ürün size iyi gelemeyebiliyor çünkü. Yani şöyle söyleyeyim, bu ürünün de küçük boyu olsaydı kesinlikle önce küçük boyunu satın alırdım. Siz de eğer benim gibi cildinize ilk defa kullanacaksanız ve nasıl bir etki yapacağına emin olamıyorsanız bence satılıyorsa eğer böyle küçük boyunu alın. Ben bu ürünün de çok metini duydum gerçekten. Kullananlar çok çok memnun. Eğer memnun kalırsam, cildimde yani güzel bir etkisi olursa mutlaka büyük boyuna da geçerim. Yine I Am From markasının çok merak ettiğim maskelerinden bir tanesini aldım. Bu Mugwort'lı maskesi. Bunların ikisinin içeriği Mugwort arkadaşlar. Pelin otu diye geçiyor. Ama ben bu içeriği hiç kullanmadım. Umarım cildim anlaşır. Bu maske de yine cildi çok güzel sakinleştiren bir maskeymiş. Sivilcelerim çıktığından beri daha böyle sakinleştirici içeriklere gitmeye başladım açıkçası. Bilmiyorum, bunun da yine küçük boyu vardı. Özellikle denemek için küçük boyunu aldım. Bir tane de son olarak arkadaşlar bu meşhur Laneige'in lip balmını aldım. Lip balm mıydı bu? Lip mask. Evet. Bunun da mini boyunu aldım. <laughs> Görüyor musunuz? Çok küçükmüş. Gerçekten bu kadar küçük olduğunu beklemiyordum ama yine özellikle mini boyunu aldım. Çünkü bazı ürünler çok şişirilmiş ürünler oluyor ve ben emin olamıyorum. Bu Laneige'in lip mask'i de aynı şekilde herkes anlatıyor, herkes övüyor, deli gibi satılıyor falan ama ben emin olamadım açıkçası. Bu arada mini falan ama bakın içerisinde de çok az yok. Mükemmel kokuyor. <laughs> Bu arada. Şöyle söylemek istiyorum aslında. Normalde ben N Y X'ün lip balmını kullanıyorum. Böyle kavanozda olan onarıcı lip balmını. Ben o N Y X'ünkini alacağım kadar aldım bu üründen ve ürünün tamamı elimde kaldı. Çünkü gerçekten parmağımı böyle dokundurarak aldığım bile bütün dudak için yeterli oluyor. Yani minicik bir miktar bütün dudağınıza yetiyor. Öyle söyleyeyim size. Bu çok küçük bir ürün ama ürünü sevebilir miyim, sevmez miyim, büyük boyunu almak isteyecek miyim? Bunu anlamam için oldukça yeterli bir miktar diye düşünüyorum. O yüzden bir tane de bundan aldım. Bakalım şişirilmiş bir ürün mü yoksa gerçekten söylenildiği kadar güzel mi? Bitti. Aldıklarım bu kadardı arkadaşlar. Hemen klasik sorumuzu soralım mı? Alışveriş videolarında hep sordum. İçlerinden en çok hangisini beğendiniz? Tek bir tane seçme hakkınız var. En çok hangisini beğendiniz? Lütfen aşağıya yazarsanız çok sevinirim. Ayrıca videomu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşürüz. Hoşçakalın.